Kamerayı getir Baysal, bir işe yarar.
Getir. Adam fenomen oldu. Neredesin? Ha şurası.
Sabahtan beri üç yüz dört yüz resim çekiyorum.
Şura iyi mi? Şura Ayhan.
üç saat oldu geldim. Gelir rakı ısmarlıyor, bira viski ısmarlıyor falan filan dedik. Ramazan ayında içmiyor falan, oğlum yapmayın dedik. Video başlayamadım. Başladım bir gelen oluyor.
Bugün hatırlıyor musun? Şeyden iniyorduk. Tünelden aşağı iniyorduk.
Şeyi anlat, şey Bülbül Deresi'ni anlat.
Bir, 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 bir pompa.
B M W'yi anlat, B M W'yi.
Bir pompayla tuttunuz mu yoksa şey mi?
Onu değil lan, ne sen yol nefes yol dedik ya.
He şey.
Onu anlat. B M W'yi.
Şeyden aşağı iniyor.
Kafam gözüküyor mu bak bir.
Dur bakayım geç. Tamam. Tamam şimdi oldu.
Burayı bir kere buradan anlat.
Yakın çekim.
Arkadaşlar bağırarak konuşuyor. Ben bunu bir de anlatmışımdır. Bu Baysal'la tanıştık on beş yirmi sene oldu. Benim üç yüz yirmi beş kabriyo var. Bu alkol içmiyor hiç. Namaz kılıp oruç tutuyor akıllı. Ben içiyorum. O solda duruyor. Sağda da şeyler var. Travestiler var Seyran'da.
Travestiler var. Doğru.
Benim arkadaşlarım benim söylüyor. Ayhan dedi kız var dedi. Dedim oğlum onun içine dedim ki bu salak mı dedim. Dedi sen nerede oturuyorsun Gülveren'de. Tanıştık geziyoruz. Sağa durdu. Bu sordu işte. E, merhaba nasılsın falan filan. Ulan kız diye durdu. Ananı sikeyim.
Meğersem.
Adamlar ne diyorsun kardeş falan dedi. Dedim ki fiyat sor dedim sekiz yüz euro dedi. Ben buna dürt, dürttüm bin euro dedim bin euro.
Tamam dedim.
Dedi ki tamam bin euro ver Ayhan, Ayhan dedi. Onlar ben kafamı bir kaldırdım. Ne dedi travesti?
Aman abi sen işine bak biz işimize bakayım.
Ayhan dedi ne sen bizi yor ne biz seni yorak demedi mi?
Adamı görünce korktular.
Beni tanıyorlar arkadaşlarım diyorum inanmıyor bu salak. <laughs> Seyran bebesiyiz. Biz onlar otuz sene beraber gezdik diyor. Anlamıyor ki oğlum ya. Ananı sikeyim daban yapacak. Baysal sen sponsor musun? Şu dabanı, daban alısı yapılacak.
Taban yapılacak. Fakir çocuğu ben. Ben fakir çocuğu sponsor.
Mamak'ta oturuyor adam Gülveren'de, şuna dediğimize bak.
Buyur.
Arkadaşlar bu arabaya kılıf yapılacaktı. Sponsorlar vardı telefonda. Bana bin tane telefon geldi. Yalan oldu.
Hayır hayır biliyorum ben hayır.
Bu arabaya arkaya reklam tabelası yapacaktı, yalan oldu. Bu arabaya daban. Şu mahalle yapacaktı şeye. Şuraya mahalle yapılacaktı. Tozutma git lan.
Git git sen git.
O da olmadı. Tozutma diyor.
Evrim onu ver ben taşıyayım ya.
Sen şunu tut.
Ver onu bana. Tamam mı? Kadraja girdi mi Ayhan? Adam.
Akıllı. Çekeyim.
Gözlük aynı mı? Ananı sikeyim.
Benim değil lan.
Dur aynı mı o sarı gözlük?
Çalındı.
<laughs>
Çalınan gözlüklerimi diyor. Başıma neler geldi? Rayban gözlüklerim çalındı. En son üç dört tane gözlüğüm çalındı. En son bir tanesini bay, bay sana sattım. Haksız mıyım?
Hep bir tanesini bana sattıydın. Doğru doğru.
Niye sattım? Çalınıyor diye sattım değil mi?
Bir tane de teyip aldım.
Üç yüz beşçiyi kabriye biniyorum. Gözlüğümü sattım. Rayban gözlüğümü. Niye? Sırf çalıyorlar diyor. Çocukları çalıyor diye. Allah kokusu var bizde oğlum. Bez de yok.
Şu şeyi ben anlatayım mı Ayhan?
Ay üf, ona anlattım. Benim hayatımı anlattım kaç kere.
Tamam anlat.
Amına koyayım hayatının da şeyinin de.
Şuraya sigara çıkmış.
Ha, şuna bak lan.
Anlatmayın. Neyse adamlar.
Şey ne yaptık lan? Neyi anlatacaktım ben?